Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Anne çok korkuyorum. İlk defa geçiyorum.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün bakın arkadaşlar.
Çok korkuyorum. İlk defa geçiyorum.
Bugün Bursa'ya geldik.
İlk defa.
Ve biz köprünün üzerindeyiz. Üst geçitteyiz.
İlk defa. İlk defa biniyorum.
Üst geçit burası arkadaşlar. Bakın.
İlk defa biniyorum.
Üst geçitteyiz biz.
Çok korkuyorum.
Biz Bursa'ya geldik. Değil mi anneciğim?
Anne çok korkuyorum. İlk defa geçiyorum.
Hadi gel bakalım, elini ver annene.
<laughs>
<laughs> Çok korkuyor Özge Aybüke ama geçiyoruz biz böyle.
Ayakkabıyla gezeceğiz.
Aa, bugün patenlerini giymiş, paten ayakkabılarını giymiş Özge Aybüke.
Buradan buradan sonra da A V M'ye gideceğiz.
Buradan sonra A V M turu yapacağız yine biz. Değil mi anneciğim?
Arkadaşlar kestane ağacını görüyor musunuz?
Böyle iniyoruz arkadaşlar. Ne anneciğim?
Kestane ağacı.
Ha, kestane ağacı var burada arkadaşlar. Evet. Bu kestane ağacı arkadaşlar. Bakın üzerinde var hatta. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Anneciğim bir dakika, elini bırakıyorum ama düşme sakın. Ben kestane ağacını göstereyim. Böyle kestaneler var üzerinde. Bu arada Özge Aybüke aşağı iniyor. Aferin kızıma. Aşağı indi. Böyle arkadaşlar.
Oo, buraya ne yapılıyor?
Biz nereye gidiyoruz? Neye bakacağız anneciğim?
Oraya ne yapılıyor?
Burası inşaat kızım. Büyük büyük binalar yapıyorlar.
Şeyimi çektim. Böyle üçgen üçgen üçgenler ne?
Biz motor bakmaya gidiyoruz değil mi? Bisiklet.
Evet.
Şey, üç tekerlekli motosiklet alacağız kendimize.
Evet çünkü okula gidiyoruz ya. Okul.
Evet, okula rahat rahat gidip gelmek için.
Yay! Çünkü güneş,
Kızımı annesi sürecek. Güzel güzel gidip geleceğiz inşallah.
çünkü güneşte bayılırım ben bu sıcakta.
Evet, ama havalar soğudu ya, yağmur şimdi.
Ama yine de güneş çıkıyor.
Güneş çıkıyor yine de tabii ki. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar geçmiş olsun yazar mısınız? Bak,
Özge Aybüke elini biraz kesmiş değil mi?
kesmedim de soyul, soyulmadı da hani ka- kalemimi açarken oldu.
Kalemini açarken kalem tıraş elini biraz kesmiş arkadaşlar.
Evet.
Özge Aybüke'ye tabii ki geçmiş olsun diyelim değil mi arkadaşlar? Kalp atarız.
Evet, bir de nazar boncuğu.
Bir de nazar boncuğu atalım.
Evet.
Beğeni atsınlar değil mi anneciğim?
Evet.
Bakın arkadaşlar, biz yine köprüden geçiyoruz. Yani üst geçitten.
Çizgi ne? Şu çizgi ne anne?
Böyle.
O şey anneciğim, buranın ekleri. Böyle ek.
Hmm.
Hemen ek.
Anladım ben.
Hani yarım yarım olur ya böyle eklerle.
O değil.
Evet. Böyle arkadaşlar.
Diyorum anne ben.
Üst geçitten geçiyoruz yine. <laughs> Bakmak mı istiyorsun? Boyun yetmiyor değil mi?
Evet.
Tehlikeli diye öyle yapmışlar. Gel. Hadi bakalım.
Ee,
Bursa yağmurlu arkadaşlar.
ya, aa!
Yuhu.
Ya, bir daha yuhu desene.
Yuhu.
Bir daha, bir daha.
Yuhu. <laughs>
Yuhu derken ben böyle yapıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi.
Üst geçitten inelim.
Yuhu.
Elini ver anneciğim. Yavaş. Aferin kızıma. İniyoruz arkadaşlar.
Birazcık tehlikeli diye şey yapıyorum ben, yoksa düşecektim.
Böyle. Hı hı. Böyle.
Prensesimize bak.
Evet arkadaşlar, biz gidiyoruz. Arabamıza bindik. Özge Aybüke burada.
<laughs> Ha, elimi çıkarıyorum bak bak.
Evet, elini çıkardı.
<laughs>
Biz gidiyoruz böyle. Özge Aybüke burada.
Çok
Evet arkadaşlar, biz böyle bir Bursa turu yapıyoruz. Bakın Özdilek var burada.
Sonra da buradan sonra da partiye gideceğiz.
Özdilek A V M.
Parti değil de gösteriye.
Gösteriye gideceğiz.
Orayı da çekeceğiz tabii ki de.
Akşam da gösteriye gideceğiz. Evet.
Orayı da çekeceğiz tabii ki de.
Şuradaki Özdilek'e gelmiştik değil mi annem? Bir dahaki bir, bir önce.
Evet.
Ki A V M.
Tabii ki de orayı da çekeceğiz.
Tamam, orayı da çekeriz anneciğim. Evet. Biz böyle Bursa turu yapıyoruz arkadaşlar. Özge Aybüke arkada yalnız oturuyor.
Evet, hiç kimse yok. Anne bir versene.
Annesi önde oturuyor.
Hiç kimse yok arkadaşlar, bakın. Hiç kimse yok. Sadece bebeğim var. Bak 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 bak. Bak. Bebeğim var. Al anne.
Evet, geri bana geldi. Özge Aybüke biraz gösterdi.
Bebeğimi gösterdim.
Aa, bebeğini göstermiş Özge Aybüke.
Bak. Bak bunu gösterdim.
Aa, küçük ayıcığını göstermiş. Aferin kızıma.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi sence? Çok tatlı.
Evet, çok tatlı kızımın ayıcığı.
Ben de tatlıyım.
Sen de tatlısın bir tanem.
Bunun ismi Güneş.
Aşkım, güzel kızım.
Bunun ismi Güneş.
Güneş, kızımın ayıcığının ismi Güneş.
Çünkü sarı renk.
Aferin kızıma.
Sen de öp.
<laughs> Ben de öptüm.
Anne kafasından öptü.
Evet. Biz böyle gidelim. Biraz daha. Aybüke. Özge Aybüke. Ne yapıyorsun?
Oyun
Oyun oynuyorsun. Aa, pembe pembe topları varmış buranın.
Renkli renkli.
Kalpli kalpli de süsleri varmış.
Kayıyorum ya, babamı vuruyorum ya, o yüzden toplar götürüyorum.
Çok güzel oyun alanıymış değil mi?
Evet, çok. Ben oraya bayıldım. Güzel davrandılar bize.
Değil mi? Çok güzel bir lokantaydı değil mi anneciğim?
Evet, bize güzel davrandılar. Çok güzel yemekleri vardı hem de.
Çok güzel yemekleri vardı. Çok güzel bir lokantaydı arkadaşlar. Biz böyle güzel bir yere geldik.
Babam da orada biliyorum. Çok güzel, çok özel ama.
Çok beğendik biz burayı.
Popom acımasın diye hani sert bir yer ya birazcık.
Evet, topları biriktiriyorsun değil mi?
Evet.
Kayacaksın. Hadi bir kay bakalım.
Tamam, bir dakika. Şurada zıplama alanı var ama çok şey, çok zıplayamıyorum.
Beğenmedin mi zıplamalı alanı? Öyle mi? Bir zıpla bakayım, göreyim bakayım.
Anne çok ince ya, korkuyorum şey olacak diye.
Hayır annem, öyledir demek ki. Bak. Çok güzelmiş.
Korkuyorum ama ben.
Tamam hadi bir kay bakayım, görsün arkadaşların.
Hemen. Allah.
Geç bir kay bakalım, arkadaşların görsün seni. Oo.
Değişik bir şekil koyacağım.
Oley.
Değişik.
Hadi yap bakalım. Kendini incitme ama.
Allah.
Hoppa.
<laughs>
<laughs> Çok güzeldi.
Arkadaşlar gözünüzü bir kapatın. Sen de elinle kapat şeyi, kamerayı. Bir yere saklanacağım, bakalım bulabilecekler mi arkadaşlar.
Hadi saklan bakalım.
Hayır, şeyi kapat kamerayı.
Kamerayı kapatalım. Kapattım. Saklan bakalım.
Saklandı.
Arayalım Özge Aybüke neredeymiş arkadaşlar. Bakıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Göremiyorum. Özge Aybüke. Özge Aybüke neredesin? Burası girişi arkadaşlar. Ah, C, e, gördük Özge Aybüke'yi.
<laughs> Arkadaşlar saklambaç oynayacağız. Şimdi ana ayakkabılarını çıkar gir.
Anneciğim ayakkabılarımı çıkarmayayım ya. <laughs> Şimdi zor giyerim diye.
Hadi çıkar çıkar. Hadi çıkar çıkar.
Özge Aybüke çıkarmayayım ya.
Hadi hadi çıkar çıkar.
Hadi bir oyna bakalım.
Çok güzel Maşallah.
Kayacan mı bir de anneciğim? Bir kere daha kaysana, arkadaşlarına göster. Bir kere daha kaysana anneciğim.
Hadi sen say. Ben de saklanayım.
Hadi bir kay, saklambaç mı oynamak istiyorsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kamerayı aşağı
Bakmıyoruz şimdi sana. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Saklanmayan ebe, sağımdaki, solumdaki ebe. Özge Aybüke. Şimdi Özge Aybüke'yi arıyoruz arkadaşlar. Özge Aybüke neredesin? Özge Aybüke. Hadi çık artık.
Uyuyordum ne oldu?
Hadi Özge Aybüke.
Uyuyordum ne oldu?
Özge Aybüke zıplamaya geçti.
Alıştım biraz.
Evet annem, bir şey olmaz, olur mu öyle şey?
Anne çünkü çok ince. Arkadaşlar şu yuvarlak olan yeri göstersene.
Neresi anneciğim?
Hani düş, düşten gel buraya yuvarlak yeri göster.
Aa bak göründü buradan yuvarlak yer. Tamam anneciğim. Hadi biraz daha zıpla, birazdan gideriz annem. Oyna bakalım.
Biraz daha.
Aferin sana. Aferin kızıma. Oley, aferin. Bak alıştın değil mi?
Allah.
Aferin kızım alıştı.
Anne lütfen gir ya hadi.
Hadi biraz daha zıpla kızım. Kalpli kalpli çok güzel. Aferin kızıma.
Yeah!
Hadi güzel zıpla.
Ay.
Yoruldun mu?
Biraz nefes alayım.
Tamam, dinlen istersen. Hoppa. Aferin kızıma, bravo. Pateniyle A V M'de. Özge Aybüke babasıyla ele tutuşmuş gidiyorlar. Bir el salla arkadaşlarına. Göremedik. Kızım elini göremedik. Özge. El salla.
Parka gideceğim evet.
Aferin. Çok karabalık. Çok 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 karabalık.
Yok.
Wow.
Dur dedim.
Çok karabalık.
Yok yani anne.
Wow, çok karabalık.
Aa, pamuk şeker olur mu?
Ha, pamuk şekeri almıştık ya bir defasında değil mi?
Hani çiçekli var ya.
Çiçekli kalpli.
Evet, kalbiden alalım mı? O çiçekli makineyi görersek.
Tamam aşkım.
Ha?
Tamam anneciğim. Önüne bak.
Ama Orada orada. Gördüm.
Hani? Hani pamuk şekeri?
Gel.
Yukarıdaymış. Burada mı?
Gülse daha mı gideceğiz?
Bir bakalım. Bak burada yok aşkım, yukarıda. Oyun alanı yukarıda ya. Bak oyun alanı yukarıda.
Oyun alanına da gideceğim.
Hadi gel bakalım. Ama oyun alanına girdik bir kere.
Gidelim gene de.
Hadi gidelim bakalım yukarıya.
O zaman o pamuk şekeri almayalım. Pamuk şekeri almayalım. Oyun alanına gidiyorum.
Hadi bakalım ne yapacağımıza karar veririz.
mister D.
Özge Aybüke nereye gidiyoruz anneciğim?
mister Die.
Güzel.
mister mister Die.
mister Day'a kalem bakma.
mister Die. Dede mi demeye çalışıyordun ne?
Evet.
mister Die.
mister Day'a gidiyoruz.
mister Die.
Kalem bakmaya, kızıma boya kalemi alacağız. Değil mi anneciğim? Arkadaşlar çok kalabalık ya bu A V M. Evet. Şimdi mister Dağ'a bakalım.
mister Die.
Özge Aybüke'ye boya kalemi bakıyoruz.
Alo.
Hadi sepet al bakalım.
Bunlar bu arada çıkabiliyor.
Evet.
Yani dolandıralım.
Gel bakalım. Kırtasiye bölümüne gidelim. Özge Aybüke'nin en sevdiği bölümü.
Aka. Aka.
Hadi bakalım. Buradaymış. Özge Aybüke.
<laughs> O ne? Gel. Hadi alalım.
Buradaymış.
Bunu alalım.
Dur bir bakalım anneciğim, alacağız.
Fiyatına bakalım.
Fiyatına da bakalım.
Bak iki uçlu.
mister Day marka.
Bak anne. İki uçlu.
Anneciğim.
İki uçlu.
İki uçlu.
Evet. Burası kalın uç, burası ince uç.
Tamam bir tane.
Kalın uçlu ince uç var.
Ne kadar olduğunu göremiyorum ben.
Bir dakika.
Sen görebiliyor musun? Tamam arkadaşlar biz bir bakalım.
Arkasında. Arkası. Bunu alalım mı?
Arkadaşlar.
Çok güzel.
Heh, o değil anneciğim, bak şunu alalım. Bak bunu alalım. Özge Aybüke'ye bir kalemlik. Bir de bu boya kalemlerini çok istiyordu.
Benim istediğim ama bu.
Ondan alıyoruz. mister Day'dan. Değil mi anneciğim? Hadi bakalım.
Şöyle.
Ona bakıyorsun ama o benim çok hoşuma gitmedi anneciğim ya.
Bence de benim de hoşuma gitmedi.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi benim babam çekiyor. Oh, oh. Baba başka bir şeye bineceğim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Baba. Bak şimdi.
Aferin sana. Bin hadi aşkım.
İpek ben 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 ben
Arkadaşlar da geldi. Haydi. Şimdi bakalım hangi taraftan kayacak.
Baba. Ne bir şekilde kayıyor?
Evet, Özge Aybüke kayacak şimdi. Hoppa. Evet arkadaşlar, Özge Aybüke bakalım nasıl kayacak. Evet arkadaşlar, Özge Aybüke zıplıyor.
Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Arkadaşlar beğeni atın. Beğeni atmaz. Şey, küçük çocuk olanlar da A B C yazsınlar. Çünkü onlar küçük ya.
Biraz daha aşağı. Biraz daha aşağı.
Olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.